Selamun aleyküm. Hayırlı geceler. Benim bazen videolarda bazı yerleri kırpacağım diyorum. Sonra unutup o yerleri kırpmadan videoları paylaşmış olabilirim. Eğer böyle bir şey olduysa affola, üzgünüm. Neyse, bugün bitti. Yorgunum. Saat şu an bir. Ee, ve ben buradayım şu an, dışarıdayım, kavşağın ortasındayım. Şimdi dediğim gibi her şey plana uygun, gayet güzel ve mükemmel bir şekilde ilerliyor. Yani kendi hayatımla ilgili yapmış olduğum plana uyuyorum ve bu çok güzel bir şekilde ilerliyor. Sadece şu var. Bu durum bende yıllardan beri var. Bunu düzeltmeye çalışıyorum ama bende şöyle bir şey var. Ben sürekli kendini insanlarla kıyaslayan, başka insanlarla kıyaslayan bir insanım. Ama bunu insanlara belli etmiyorum. Yani kendi kendime, sürekli böyle kendime yalnız kaldığım zaman kendi kendime vurguluyorum bunu. Sonra hatta bunu aşmak için, bunu düzeltmek için YouTube'un ilk başlarında böyle ben versus ben diye videolar çekiyordum. O yüzden sonra onlara ara verdim. Bu şekilde İsmail Japtuvi'nin, I M J T V'nin, e, adlandırarak günlük olarak devam ediyordum. O yüzden şimdi bunu değiştireceğim. Yani artık kendime odaklanıyorum zaten baya baya uzun zamandır. Kendimle yarışıyorum sadece ve bunu yapmaya başladığımdan beri çok daha fazla gelişme gösteriyorum. Ve çok daha mutlu oluyorum. Mesela örnek veriyorum. Bench press'te atıyorum ben mesela yüz otuz beş yüz otuz kilo P R'ım var benim. yüz otuz yüz otuz beş kilo. Onu mesela yüz otuz iki buçuk mu yaptım? O mesela beni çok mu? Yani yüz otuz bir kilo mu yaptım? O mesela benim için çok büyük bir gelişme. Anlıyor musun? Yeni bir şey mi öğrendim? Bu benim için çok büyük bir gelişme. Ondan dolayı kendimi önceden hiç kutlayan bir insan değildim. Yapmış olduğum, yani kendimce başarmış olduğum başarılarımda sevinen ve mutlu olan değildim. Daha da fazlasını yapmaya çalışan bir insandım. Ve bu şekilde kendimi birazcık o, e, psikolojik açıdan kötü etkiliyordum. Gelişiyordum ama kötü etkiliyordum birazcık. Bundan dolayı bunu değiştireceğim. Artık yani bunu zaten değiştirdim bayağıdan beri. Ve videolarda şöyle olacak artık, yani bu I M J T W İN burada bitiyor. Finito. Bundan sonrası ben versus ben olarak ilerleyecek. Çünkü artık bir şeyin, ee, günlüğün adını değiştireceğiz. Bölüm kırk dokuz, bölüm elliden itibaren ikinci sezon yeni bir isim altında tekrar ilerlediğini düşünün. O şekilde varsayabilirsiniz. Ama gerçekten insanın kendini başkalarıyla kıyaslayıp kendi başarılarına, başarılarına sevinmemesi çok kötü bir şey. Çünkü bu ben, ben yapıyorum bunu. Ve bu beni en çok kötü etkileyen şeylerden bir tanesi. Yani ben de normal sıradan bir insanım. Bak benim de, benim de çok fazla hatam var. Benim de çok fazla yanlışım var. Çok fazla yanlış yaptığım şeyler var. Ben de normal bir sıradan bir insanım. Elimden geldiği kadarıyla kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Toparlamaya çalışıyorum. Yani elbet ki yanlışlarım var. Elbet ki yanlış yapmış olduğum şeyler var. Hatalı olduğum konular var.
Yaptığım hatalar var. Sonuçta ben de insanım. Ben de bir insanoğluyum. Ama elimden geldiği kadarıyla dediğim gibi kendimi toparlamaya, düzeltmeye, çok daha iyi hale getirmeye çalışıyorum. Ama bu zaman alacak bir şey. Çok uzun süre zaman alacak bir şey. İzlediğim şey, ya, e, çekmiş olduğum videolar zaten benim kendi psikolojimi düzeltmek amaçlıydı. Ve Allah'a şükür çok iyi yerlere getirdim psikolojimi. Çünkü çok kötüydü. Zaten ilk başta ben kendi videomu izliyorum. Emin olun sizin etkilenmiş olduğunuzda çok daha fazla etkileniyorum. Kendi videomu beş on kere sürekli üst üste izleyen bir insanım. Keşfette pek fazla dolaşan bir insan değilim. Ondan dolayı bu videolar beni çok iyi yerlere getirdi. Ve bugünden itibaren de kendimi yalnızca kendimle kıyaslayacağım. Çünkü gerçekten şöyle bir şey var. Kendinizi insanlarla kıyaslamadığınız zaman, kendinizi yalnızca kendinizle, aynadaki kişiyle kıyaslamaya başladığınız zaman aşırı derecede fazla bir gelişme elde ediyorsunuz. O yüzden kendinizi insanlarla ne olursa olsun kıyaslamayın. İnsanlarla kendinizi bir tutmayın veya onlardan üstte tutmayın, altta tutmayın. Kendinizi yalnızca kendinizle kıyaslayın. Her gün bir adım daha ileri gitmeye çalışın. Her gün bir önceki halinizden çok daha iyi olmaya çalışın. Önemli olan sizsiniz. Önemli olan sizin şu anki haliniz ve ileride nasıl biri olacağınız. Ondan dolayı elinizden geldiği kadarıyla kendinizi kendinizle kıyaslayın. Ve bunu ben de yapacağım. Şu an zaten birazcık bitkin görünüyorum ve bitkin konuşuyorum. Enerjim yok gibi. Gerçekten bu hayatımda yapmış olduğum ya ben şöyle genel olarak yapmış olduğum hataları size söyleyecek olursam geçmişi çok düşünüyorum. Geleceği ve elimde olmayan şeyleri de çok düşünüyorum ve bu yüzden bu anın içine sıçıyorum. Ama şu son zamanlarda pek fazla düşünmüyorum. Sonra abim traktörle geçiyor şu an. Arkaya atmış balyaları. Traktör de çok fazla ses çıkarıyor. Neyse düşünüyorum. İkincisi kendimi başka insanlarla kıyaslıyorum. Sonra üçüncüsü bak benim böyle çok net keskin çizgilerim var. Mesela örnek veriyorum. Benim hayatımda hiçbir zaman adam akıllı doğru düz arkadaşım olmadı ve hiçbir zaman arkadaşım olmayacak. Çünkü ben arkadaş olayını, ya bu benim kendi fikrim, kendi görüşüm. İnsanlar bunu nasıl bakıyor, nasıl adlandırıyor bilmiyorum. Ee, ben arkadaş olayını pek mantıklı görmüyorum. Benim hiçbir zaman arkadaşım olmayacak ölesiye kadar. Benim yalnızca ailem ve hayatımdaki kadın olacak. Yani hayatımdaki kadın zaten benim arkadaşımdır. Hayatım boyunca bana eşlik edecek olan bir insan. Benim arkadaşım. Ekstradan hayatımdaki kadınla sadece ekstraya cinsellik eklenmiş oluyor. O benim hayatım boyunca yanımda olacak bir insan. Ekstradan onunla birlikte cinsellik yaşayacağım. Çoluk çocuğum falan olacak işte, evleneceğim. Diğerisi de ailem. Kardeşlerim, annem, babam. Bu kadar. Bunun dışında ekstradan hayatımda insan istemiyorum. Bundan dolayı elbet ki böyle şey olur mesela. Böyle ara sıra görüştüğüm, çok az bir oturup böyle bir yarım saat, bir saat sohbet, muhabbet ettiğim insanlar elbet ki var. Elbet ki olur ama sürekli böyle, sürekli demeyeyim de böyle iki üç günde bir ya veya beş günde bir plan yaptığım, dışarı çıkıp gezdiğim, vakit geçirdiğim falan filan arkadaşlarım yok ve bu hiçbir zaman olmayacak. Mesela bu konuda çok net ve keskinim.
Ve bu tarz birçok konu daha var. O yüzden bir şeyi böyle kafamda netleştirdiğim zaman onu direkt yapıyorum ve insanlar ne söylerse söylesin benim yapmış olduğum şey yanlış bile olsa yapıyorum. Bundan dolayı çok fazla hata yapıyordum zaten ama bu zamana kadar geldim. Yapmış olduğum hatalar benim şu anki halime ulaşmamı sağladı. Bundan dolayı bir bunu değiş, kendimin keskin çizgilerimi birazcık daha şey yapmam lazım. Aslında eğer o konuda eminsem tamam, üzerine devam edebilirim bu şekilde düşünmeye. Ama emin değilsem birazcık daha düşünüp, birazcık daha araştırıp sağa sola bakıp birazcık daha üzerine düşünüp ondan sonra bir çizgi çekmem gerekiyor. Bu uyumu değiştirmem lazım. Dediğim gibi çok düşünmemem lazım geçmişe geleceğe elimde olmayan şeyleri. Ve ne diyorduk? Kendimi insanlarla kıyaslıyordum. Bunu da yapmayacağım. Bu üçü var ve bunun gibi daha birçok şey var. Size söylemiş olduğum şeylere eyvallah söylüyorum. Ama bu söylemiş olduğum şeylerden birçok şeyi de ben yapamıyor diyebilir, yapamıyorum diyebilirim. Amına koyayım konuşamıyorum ya. Ya bir şeyler söylüyorum, bir şeyler anlatıyorum. Bunları ben de yapmaya çalışıyorum. Söylemiş olduğum her şeyi yapamıyorum zaten. Aralarından yaptığım şeyler var gayet mükemmel bir şekilde. Ama bazılarını da yapamıyorum, yapmaya çalışıyorum. Sonuçta ben de insanım. Ben de bir kulum. Benim de hatalarım var. Var. Nasıl konuştum böyle? Dediğim gibi işte. Ben de bir insanım. Ben de bir kulum. Benim de hatalarım var. Benim de yanlışlarım var. Her şeyi dört dörtlük mükemmel süper yapmıyorum. Ben dört dörtlük mükemmel süper bir insan da değilim. Zaten olmak zorunda da değilim. Elimden geldiği kadarıyla beni mutlu eden, beni iyi hissettiren şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bu ömrümün sonuna kadar böyle olacak. Hayatım boyunca yanlışlar, hatalar yapmaya devam edeceğim mi? Tabii ki de edeceğim. Sizler de edeceksiniz. Ben de insanım, sizler de insanız. Sizler de insansınız. Bundan dolayı o yüzden elimden geldiği kadarıyla kendimi mutlu eden, beni eğlendiren, beni iyi hissettiren şeyleri yapıp bu dünyadan siktir olup gideceğim. Bunu niye şu an söyledim hiç bilmiyorum ama öyle içimden söylemek geldi. O yüzden bu kendi hatalarım falan, e, yapmış olduğum şeyleri düzelteceğim. Ve bu yüzden yani kendimi başka insanlarla kıyaslama durumundan dolayı bugünden itibaren bu I M J T W değişecek. Bu şu an kırk sekiz kırk dokuzuncu bölüm olabilir bu. Aynen ellinci bölümden itibaren ben versus ben'e geçip o şekilde devam edecek. Her geçen gün kendim bir önceki günden daha iyi olmam gerekiyor. Yani bugün spor yaptım. Güzel bir şekilde vücudumu geliştirdiğimi düşünüyorum. Çünkü bacak vardı bugün ve bayağı sağlam ağır bastım. İki, haliyle her insan olduğu gibi ben de bugün biraz para kazandım. Temel ihtiyaçlarımı karşılayacak ve borçlarımı kapatabileceğim bir miktarda. Ve borçlarımı daha da hızlı kapatmam gerekiyor. Şu ilerleyen birkaç ay çok sağlam, disiplinli bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Neyse, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.